Şimdi namaz kılmak bir meziyettir. Allah herkese nasip etmez. Hakkıyla kılmak lazım. Dedik ya, ibadetlere sarılmak lazım. Ama ben namaz kılıyorum bu iş tamam diyemez kimse. Bununla alakalı acayip bir kıssa anlatayım. Eskiden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu hadis olarak rivayet ediyor. Yaşanmış bir şey. Bir abid beş yüz sene Allah'a ibadet ediyor. beş yüz sene, biliyorsunuz eski ümmetlerin ömrü uzundur. beş yüz sene ibadet ediyor. Sıralı ibadet. Bir adada, bir adada Allah Celle Celaluhu ona bir e, ya bir üzüm salkımı ya da bir nar veriyor. Onu yiyor, kuvvet alıyor. Allah Celle Celaluhu o denizin ortasında buna bir su harkı açmış. Oradan su içiyor. beş yüz sene sıralı ibadet ettikten sonra eceli geliyor. Cebrail Aleyhisselam iniyor. Diyor ki sen Allah'ın seçkin kulusun. Allah Celle Celaluhu beni gönderdi. Öleceksin. Ölmeden önce Allah Celle Celaluhu'dan istediğin bir şey var mı? Bak kula bak kula. Ey gidi hey. O diyor ki ben diyor son bir defa diyor bir abdest alayım. Bir rekat iki rekat namaz kılayım diyor. Benim canımı diyor Azrail Aleyhisselam diyor secdedeyken alsın. Ben diyor mahşer günü öyle dirileyim. Tamam mı? Tamam. Eceli geliyor. Azrail Aleyhisselam canını secdede alıyor. Bu yaş- bak, sahih hadis. Şu anda bir adada. Bunu inkar edenin aklına tükürürüm. Niye tükürürüm? Yecüc ile Mecüc diye bir kavim var. Milyarlarca, milyarlarca, belki on milyar, belki yirmi milyar. Bütün dünyayı kasıp kavuracak bir ordu. Şu anda dünyanın altında, bir dağın altında bu ordu. Toprak altında bu ordu. Şu anda hala yaşıyor. O ordu, Kur'an'da geçen orduyu Allah o dağın altında, mağaranın altında, toprağın altında yaşatan Allah bir Allah dostunu bir adada saklayamaz mı? Saklar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu beş yüz senelik abidin mahşer günündeki ahvalini anlatıyor. Allah Celle Celaluhu Efendimiz'e bildiriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bildiriyor. Allah Celle Celaluhu için zaman mefhumu yoktur. Olmuş olan, olmakta olan, olacakta olan diye bir şey yoktur Allah. Allah için her şey yaşandı, bitti, oldu. Allah Celle Celaluhu gelecekten bize haber gönderiyor. O beş yüz senelik abid mahşer günü Allah'ın huzuruna hesaba geliyor. Allah Celle Celaluhu diyor ki ey kulum diyor, ben sana diyor nasıl muamele edeyim? Yaptığın ibadetlerle, amellerle muamele edeyim, rahmetimle mi muamele edeyim? O abid beş yüz senelik ibadetin vermiş olduğu e, takva ehli, Allah'tan korkan, gıybet yok, zina yok. Yani bakacak namahrem bile yok. Gıybet edecek kimse yok. İbadetleri tam. Yani biraz böyle bir kendine bir güven oluyor. Kendi kendine bir güven oluyor. Allah Celle Celaluhu diyor ki ey Allah'ım beni diyor ibadetlerinle diyor hesaba çek. İbadetlerim, ibadetlerimin karşılığını ver. Allah Celle Celaluhu diyor ki tamam kulum. Melekleri çağırıyor. Diyor ki kulumun diyor yaptığı diyor beş yüz senelik ibadeti diyor kıyaslayın diyor. Bir tarafa koyun. Benim verdiğim nimetleri bir tarafa koyun. Bakalım hangisi daha üstün gelecek? Cennete hak edecek mi?
Melekler beş yüz senelik ibadeti bir tarafa koyuyor. Diğer tarafa Allah'ın verdiği nimetleri koyuyor ve melekler diyor ki ey Allah'ım bu beş yüz senelik ibadetin diyor karşılığı sadece diyor bir günlük bir günlük gözünün görme nimetini karşılamadı. beş yüz senelik ibadet. Sadece bir göz nimetini karşılamadı. Ne yapacağız? Allah Celle Celaluhu ne diyor? Ne diyecek? Cehenneme mi atacak? E cehennemlik. Beni, beni amellerimle hesaba çek dedi. Kendisi dedi. Allah Celle Celaluhu bunu da bize duyurtmak için olan bir şey bu. Allah Celle Celaluhu ne yaptı? Tövbe etti. Ey Allah'ım dedi affet. Allah Celle Celaluhu rahmetiyle muamele etti ve onu affetti. Ey kulum ben sana ibadete layık bir Allah değil miyim? He? Ben sana o gözü istesem vermezdim. O kulağı istesem vermezdim. Seni istesem yaratmazdım. Bak sana ben nimet verdim. Şükür verdim. Bak gözle görüyorsun, kulağınla duyuyorsun. He? Yiyorsun, içiyorsun. Bunlar nimet değil mi? Ben bunları, bunlar karşısında ibadete layık değil miyim? He? Pişman oldu ve Allah Celle Celaluhu onu affetti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile yaptığı ameller sebebiyle cennete giremiyor arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile Allah'ın rahmetiyle cennete girecek. Bugün adam ya günde iki üç vakit namaz kılıyor, evliyaullah ya. Allah dostu mübarek ya. Allah Allah, el öptürecek böyle. Kürek gibi uzatıyor. Ne küreği? Lahmacun küreği gibi el uzatıyor böyle ya. He? Allah akıl fikir versin. Biz kendimizi evliyaullah zannetmeyelim. Biz takvalı olalım. Biz Allah dostu olalım. Nasıl Allah dostu olacağız? Mütevazı olalım kardeşim ya. Biraz sakin olalım ya. He? Biraz yumuşak olalım ya. İnsanlara güzel muamele edelim ya. Bakın bir Allah dostu hamamda yıkanıyor. Hızır Aleyhisselam geliyor. Bu yaşlı Allah dostunun sırtını keselemeye başlıyor. Buraya dikkat edin. Hızır Aleyhisselam diyor ki o adama. Ey gidi diyor ihtiyar diyor. Sen diyor bak diyor şu gençlere diyor. Nasıl diyor gençler orada diyor şey yapıyor. Bak diyor sırtını diyor. Sen diyor zamanında diyor eğer diyor yaşların sırtını keseleseydin diyor. Yaşlılara hürmet etseydin diyor. Bu gençler diyor gelip diyor senin sırtını keselerdi. Orada eğlenen gençler var ya diyor. Bak senin diyor sırtını keselemiyorlar. Sen zamanında diyor yaşlılara hürmet etseydin diyor. O gençler gelip senin sırtını keselerdi. Yaşlı adam Hızır Aleyhisselam'a diyor ki biz diyor zamanımızda yaşlara hürmet ettik diyor. Ama diyor zamane gençleri diyor böyle değil diyor. Hızır Aleyhisselam diyor ki o yaşlıya. Demek ki sen diyor Allah'ın rızasını gözeterek yapmadın diyor. Sen diyor takva üzere yapmadın diyor. Sen Allah'ı memnun edecek şekilde diyor yaşlara hürmet etmedin, hizmet etmedin diyor. Adamın cevabı ne? Eğer diyor adam bak Hızır Aleyhisselam belli normal insan kılığına geliyor ama normal insan kılığında.
Yaşlı adam diyor ki eğer ben diyor Allah'a diyor hakkıyla, ihlasla ibadet etmeseydim, yaşlılara hürmet etmeseydim diyor, Allah diyor Celle Celaluhu benim diyor sırtımı Hızır Aleyhisselam'a keser etmezdi diyor. Anladık mı abi? Hızır Aleyhisselam şaşırıyor. Bu nereden biliyor? Bu nasıl bir adam diyor. Ey Allah'ım diyor. Seni sevenler listesinde bu adamın ismi yok diyor. Bu adam bu makama nasıl geldi? Allah Celle Celaluhu nida ediyor. Ey Hızır kulum diyor. Biz sana diyor bizi sevenlerin listesini verdik. Bizim sevdiklerimizin listesini vermedik diyor. Bunlar ince meseleler. Allah'ın sevgisini kazanmak istiyorsak Allah'ın razı olduğu ameller yapacağız. Allah'ın razı olduğu şekilde yapacağız. He? Biz bugün Allah dostu olmak mı istiyoruz? Amr bin Hişam olmak mı istiyoruz? Kim o? Ebul Hakem. Kim o? Ebu Cehil. Ya Amr bin Hişam, Ebu Cehil'in ismi. Lakabı neydi? Ebul Hakem. Hikmetin babası. Cahiliye döneminde hikmetin babasıydı lakabı Ebu Cehil'in. Çok hikmetli, çok akıllı. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öldürmek için bütün ahali toplandı. Şeytan yaşlı adam kılığında girdi dedi. Ben, ben de Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam düşmanıyım. Belki de benim de bir fikrimden yararlanırsınız dedi. Herkes bir fikrini sundu. Şeytan bile fikrini sundu ama kimin fikri kabul oldu? Ebu Cehil'in. Şeytan diyor ki benim bile aklıma gelmez diyor. Öyle bir yani zındık Ebu Cehil. Ebul Hakem de ama hikmet sahibi ne oldu? Ebu Cehil oldu. Cehaletin babası oldu. Biz Allah dostu olmazsak, Allah'ın razı olduğu işler yapmazsak, namaza önem göstermezsek biz Ebu Cehil oluruz. Nasıl Ebu Cehil oluruz? Müslüman nasıl Ebu Cehil olur? Estağfirullah, bismillah. فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى وَلَاكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى ثُمَّ ذَهَبَ اِلَى اَهْلِهِ يَتَمَتَّى اَوْلَى لَكَ فَاَوْلَى ثُمَّ اَوْلَى لَكَ فَاَوْلَى. Ebu Cehil için inen ayet. Namaz kılmadı. Peygamberi doğrulamadı. فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى وَلَاكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى. Yalanladı da durdu. Sonra kasıla kasıla ailesinin yanına döndü. Bugün bunu yapan milyonlarca Müslüman var. Namaz kılmaz, peygamberi doğrulamaz. Kibirle, gururla akşam evine gider. Bugün der Müslümanlarla dalga geçtim. Bugün dindarlarla dalga geçtim. Bugün ehl-i sünnet biriyle dalga geçtim. Aynı Ebu Cehil'in amelinde olan kendine Müslüman diyen adamlar var. Ya anladınız mı? Müslüman nasıl Ebu Cehil oluyor? Namaz kılmadı diyor Allah Ebu Cehil'e. Bugün Müslüman namaz kılmıyor. Ha Ebu Cehil, ha sen. Ebu Cehil'le yan yana yanacaksın. Firavun'la yan yana yanacaksın. Nemrut'la yan yana yanacaksın. Namaz kılmayan Müslüman. Herkes kendi yatağını döşeğini hazırlasın. Allah selamet versin.